Ne yaptın?
Ne yapayım?
Ya şu Sarp var ya. Nerede o? Görünmüyor bayağıdır.
Vallahi o biraz değişik bir tip ya. Bugün hiç uğramadı. Gidici gibi. Niye sordun?
Ne hiç öylesine sordum işte. İyi sen çaya bak da ben bir konağa geçeyim.
Cemile, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha, tehdit edecek bir şeyler aradın öyle değil mi? Zaten ben de aptalım. Her şeyi getirdim buraya koydum. Rahat duracaksın. Anladın mı? Rahat duracaksın. Yoksa önce sen, sonra kızın. Ya da duruma göre tam tersi.
Tamam, tamam anladık.
Güzel. Hadi işin başına. Hadi.
Serseri.
Aptal kadın ya.